İlk düdüğü bekliyoruz. İlk düdük geldi. Maça Borussia Dortmund başladı. Hoffenheim kullandı taç atışını. Beyer, Beyer, Meriş, Berisha ceza sahası içinde bir orta daha. Seken top. Sert vuruş, kaleci Kobel, atak devam ediyor, çizgiden çıktı. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Hoffenheim ikinci dakikada gole çok yaklaşıyor. Maximilian Beier çevirdi içeriye. Schlotterbeck, ondan seken top, sert şut, Kobel ve devamında Schlotterbeck. Sağ çizgi Wolf. Tek top. Marco Reus'le geliyor Borussia Dortmund. Marco Reus sokuldu, ceza sahasına girdi. Marco Reus vurdu, kaleciden seken top. Yaşanan karambol. Şut gelmedi. Moukoko vuruyor, savunmadan döndü. Reyna kontrol. Kafayı vurdu Brooks. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Müthiş bir pozisyon daha. Hoffenheim kalesi büyük bir tehlike atlatıyor. Moukoko ve Bynoe Gittens arasında anlaşmazlık. Stach. Etkili geliyor Hoffenheim. Bir kez daha Stach girdi ceza sahasına, sol ayağını aldı. Stach vurdu dışarıya. Anton Stach. Bynoe Gittens'ten top kaybı. Berisha Weghorst tek top. Anton Stach. Bir kez daha Mergim Berisha. Stach girdi ceza sahasına. Sol ayağını aldı, vurdu. Boşa çıktı Marco Reus. Topla buluştu. Marco Reus'tan sol kanada doğru. Jamie Bynoe Gittens. Bynoe Gittens bir budan sıyrıldı. İkinci çalımı da attı. Reyna bıraktı. Bynoe Gittens çekti. Sol ayak Bynoe Gittens dışarıya. Jamie Bynoe Gittens. Maça çok iyi başlamamıştı. Top kayıpları vardı Bynoe Gittens'in ama son bölümde sol kanadı harika kullanıyor. Borussia Dortmund yine çok iyi geldi. Brandt pasını verdi. Marco Reus vuruyor. Savunmadan sekti top. Baumann kornere çıkmasını engelleyemedi. Pozisyonlar bulmaya devam ediyor Borussia Dortmund ama sonunu getiremediler şu ana kadar. Reyna'dan harika dokunuş. Brandt, Marco Reus. Wolf'tan pas. Marco Reus. Bülter araya giriyor. Wolf'u aldırmadı topu ama Wolf tekrar kazanmayı başardı. Wolf yerden ceza sahası içi, kaleci dönen top. Bir kez daha Baumann.
Sol kanatta Giovanni Reyna. Karşısında Bibu var. Reyna yerden. Bynoe Gittens çeviriyor. Şut ve gol! Top ağlara gidiyor Marco Reus. kırk üçüncü dakika. Marco Reus Borussia Dortmund'u bir sıfır öne geçiriyor. Aradığı golü kırk üçte buluyor Signal Iduna Park'ta Borussia Dortmund. Tam on şutu vardı şu ana kadar. Marco Reus'un da gole yaklaştığı anlar vardı ama o gol kırk üçte geldi. Yine sol kanat. Bynoe Gittens. Noktayı koyan Marco Reus oluyor. Reyna. Sol kanada doğru iyi top. Jamie Bynoe Gittens girdi ceza sahasına. Bynoe Gittens. Bynoe Gittens dışarıya. Jamie Bynoe Gittens'le etkili olmaya devam ediyor Dortmund. Kendisi denedi. Ayak içi uzak köşeye gönderdi. Top yandan dışarıya gitti. Brandt. Marco Reus. Moukoko top kaybı. Berisha. Moukoko. Bynoe Gittens ceza sahası içinde. Jamie Bynoe Gittens Moukoko'yu buldu. Moukoko dışarıya gitti, korner. Youssoufa Moukoko ile ikinci gole yaklaştı bu kez Dortmund. Kobel. Wolf yükseldi. Akpoguma. Brandt. İyi kontrol edemedi, kaybetti topu. Prömel. Sol kanat Maximilian Beier. Maximilian Beier sokuldu ceza sahasına. Beier kaleye baktı. Beier vurdu. Schlotterbeck'ten döndü top. Stach. Maximilian Beier kaleci Gregor Kobel. Bülter. Bibu yükseldi. Malen yerde kalıyor. Sarı kart Ozan Kabak. Oyuna girdikten çok kısa bir süre sonra sarı kart görüyor Ozan Kabak. Moukoko. Nmecha'dan tek top. Şimdi geride eksik yakalandı Hoffenheim. Malen'in koşu yoluna doğru. Malen koştu. Ozan Kabak onu karşılayacak. Donyell Malen. Malen'den bacak arası. Ozan Kabak yine geçit vermiyor Malen'e ama karar faul bu kez.
Ozan Kabak. Sarı kartı vardı Ozan'ın. İkinci sarı kart ve kırmızı kart çıkıyor. Çok şaşkın Hoffenheim cephesi bu karara. Üst üste iki pozisyonda geçit vermedi Ozan Kabak Malen'e. Ama ikincisinde maçın hakemi Osmers düdüğünü çaldı. İkinci sarıdan kırmızı kart gösterdi Ozan Kabak'a. Weghorst dokundu topa. Bibu. Bibu çalıma attı. Bibu bir çalım daha. Hayır diyor hakem. Weghorst faul bekledi ve son düdük geliyor. Borussia Dortmund sahasında Marco Reus'un golüyle Hoffenheim'ı bir sıfır mağlup ediyor. Adını bir üst tura yazdırıyor.